Regret it. We still have some time. Barney will likely wait till dusk. Going into a dark zone during the day is suicide.
Onu öğrendik.
Just like bring me back home safe.
Karanlık bölgeye gündüz gitmek. Bundan sonra hiçbir şey. Ananı avradını, şaka yaptım, tamam tamam.
I'll do my best.
Good luck.
Birader Tosun, hey easy, sakin ol ya. Hemen de böyle bir... Ne? Hemen tüm güvenli bölgeleri açacağım. Alayını açacağım. Açayım mı tüm güvenli bölgeleri?
Alayım. Aç ulan. Açmazsan adam değilsin.
Oynayalım mı beş yüz saat? Puh, bravo. Tamam. Neyse, kendimizi deliriyoruz burada.
Kendi gaza geldi geç. Şşş.
Tekrar YouTuber'lığa döndüm lan bayağı.
Kes. Kes lan.
Çatapatları aldım ben, boşluk var mı burada da alabilecek bir şey?
Geliyorum geliyorum. Altı tane piyade şey.
Altı pi... Oğlum siz geçiyorsunuz benimle.
Oğlum sabahtan beri bitiyor izle.
Ne sekizi ne altısı lan?
Pretty hungry too. Here you go.
Ben bunu düşünmem bu arada ya.
Hey, don't eat it all.
Ananı avradını. Ne oluyor lan? Lan. Aa. Lan sen de bir şerefsiz çıktın. Oğlum. Açlıktan kaçmış. Sevgili Panda, birkaç önerim olacak. Öncelikle bana takılı su borusuyla atak yapma lütfen. Sıhhi, sıhhi tesisatçılar buna çok bozuyor. Kardeş sen Mario'nun akrabası mısın? Buna bozulsa bozulsa Süper Mario bozulur. Ayrıca mor ötesi ışık altında fazla durma. Solaryumdan çıkmış gibi simsiyah olacaksın. Cildine zarar. Kızlar böyle seviyor. Kızlar beni esmer seviyor. Son olarak biriktirdiğin hurdalar üzerinde taşıma istersen paslısı var, mikroplusu var. Maazallah bir şey olacak diye çok. O konuda haklısın. Geçen popoma doğru bir şey battı. Bir tedirgin oldum bak, onda haklısın. Alırım aklını. I got your mind. Yat aşağı. İşte buna özgüven patlaması derler. Şimdi kendime gel. Artık bundan sonra not düşün. Kaçıncı bölüm bu? on üç, on dört, on beş. on dört galiba. Bundan sonra hiçbir şey. Ananı avradını, şaka yaptım. Tamam tamam. Öz yok özgüven. Şaka yaptım lan. Yok özgüven oğlum. Allah belanı versin seni. Ne özgüveni? Kim dedi? Hemen de ciddiye alıp geliyorsunuz ya. Gerçi mikrofon açık, niye şey yapıyorum? İki dakika. Ben ben izleyicisinin karşısına dişini fırçalamadan çıkmam. Hadi daha çok gelin, daha çok gel gel. Can basacağım.
Böyle bir ışık oluştu.